Ragıp abi. İnanır mısın ben bu adamı daha bir hafta önce gördüm. Demir gibiydi ya. Ah Ragıp abim ya.
Abi daha 4 gün önce gördüm, hiçbir şey yoktu adamın ya.
Ya ben 2 gün önce telefonda konuştum. Adamın sesi billur gibiydi. Şakıyordu adam ya.
Facebook'tan mesaj attım. Bana gülücük koydu.
Ya ben sanki göz göze geldim. Böyle bir enerji geldi sanki. Bu adamdan bana bir şey geldi şu an.
Ben de...
Oğlum sen benimle mi yarışıyorsun ya?
Tamam sakin olsanıza ya. Adam ölmedi, kıl dönmesi ameliyat oldu ya.
Ben bakamam. Bakamam. Benim şuram yanıyor ya.
Benim de şurası yanıyor ya.
Neresi yanıyor?
Abi arkadaş pitbull almış. Aşırı güçlüymüş. Çenesi 3 ton basıyormuş.
Kangal daha güçlü.
Yok abi, hem zeki hem güçlüymüş.
Oğlum kangal tek başına sürü yürütüyor.
Abi bilim adamları bile söylüyor hem güçlü hem zeki diye. Ne yapıyorsun? Abi.
Sivas merkez. Sen bana ne pitbull övüyorsun ya? Yaz hanıma. Şimdi Sivas'a gidiyoruz. Ben sana kangalları göstereceğim. Bana ne pitbull övüyorsun sen? Pitbull, pitbull. Kangal diyorum ya sana, kangal. Bak bizim bacanak 3 aydır Ege'de. Yaşıyor bu hayatı. Biz ne yapıyoruz? Hiç. Ya şu arabalara bak be kardeşim. Ya bu millet bu hayatı yaşıyor ya. Biz anca maaş. Ya bak şu evlere bak şu evlere. Bu evler var ya alttan ısıtmalı. Ya bu millet bu hayatı yaşıyor be kardeşim ya. Ya biz ne yapacağız ya? Biz ne yapacağız söyle.
Abi yeter, sen de doymadın milletin hayatına. Ne yapacaksan yap artık.
Kendi işimi kuracağım lan.
Kendi işin zor abi.
Ya şu lafı söyleme, hemen ikna oluyorum ya. Ya şu lafı söyleme ya. Hadi yürü, işe geç kaldık. Hemen illa bu lafı söylüyorsun, beni de ikna ediyorsun. Gitti ev. Aha 28 plaka Giresun.
Abi ne yapıyorsun abi?
Bizim memleketten. Oğlum dur lan dur hemşerim lan. Dur lan dur.
Abi el kol hareketi yapma adama.
Lan dur dur. Oğlum bizim memleketten. Hemşerim Giresun'dan mı geldin? Ha. Devam et, kiralık arabaymış. Ben Giresun'u zannedince bizim memleketin plakası. Bu ne biçim zeytin ya? Bizim oranın zeytini olmadan ben yemiyorum artık. Ah be, bizim oranın karpuzu olacaktı şimdi, böyle sulu sulu yerdik. Genç, sende bizim oraların kokusu var. Giresunlu musun sen?
Ya zeytinle başladın, tanımadığın adamlara kadar geldik. Sen köyünü özlemişsin belli. Gidelim madem. Helak oldum bütün gün.
Gidelim bir kız.
Hadi gidelim. Hasancığım, hani diyorum artık zorlamasam mı? 2 saattir olmadı. Bir ustamı çağırsak.
Usta mı çağıralım? Dur.
Ne oldu?
Ya şimdi oradan geçmeyelim ya. Marketten alışveriş yaptık. Bakkal Hamdi amca görecek, çok ayıp olacak. Biz geri dönelim.
Yok artık.
Gel, gel, gel.
Aa.
Yürü, yürü. Ya bu Doğan Kabak gerçekten iyi videolar çekiyor ha.
Aynen abi, ben de takip ediyorum.
Sen de mi takip ediyorsun? Sen ne anlıyorsun arabalardan ya?
Abi adamın 2 milyon takipçisi var. Hepsi arabalardan mı anlıyor ya?
2 milyon mu?
Evet.
Vay be. Doğan abime bak 2 milyon olmuş. Ben var ya onu yüz binlerde takip ediyordum biliyor musun? Resmen aldatıldık. Çıkıyorum ben takipten.
Ne oldu şimdi? Niye tutuldun adama ya?
Abi bırak, takipçisi arttıysa bozulmuştur. Ben takip etmem. Ben Doğan Kabak ilk derbi kamp...
Bu sene kampanya var mı?
Var, katıldım ben de.
Şok marketlerden ya da cepte şoktan 20 TL'lik alışverişini yap, fişini çek, kumparaya yükle, çekilişe katıl. Seni Mini Cooper veriyorlar. Ben kaçıyorum. Tuğrul! Şok markete gidiyoruz.